Yatırım Hakkı'nda programından herkese merhaba. Profesör Doktor Hakkı Öztürk'le beraberiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Selamlar Selin, iyiyim. Ee, tüm e, Forex, e, İntegral Forex izleyicilerine merhabalar.
Teşekkür ederiz. Bugünkü konumuz borsada değer yatırımcılığı nedir?
Ee, evet, yani borsada tabii e, değer yatırımcılığı e, aslında e, çok kişi tarafından böyle çok fazla bilinmeyen, e, çok da fazla kullanılmayan e, bir yatırım türü. Tabii ki var ama Türkiye'de genelde işte yatırımcılar kısa sürede üç beş katına <laughs> çıkacak, on katına çıkacak hisse senetleri arıyorlar. E, çoğunlukla da hüsranla sonuçlanıyor. Dolayısıyla bu değer yatırımcılığı önemli. O yüzden e, bu değer yatırımcılığı ile ilgili bir video çekelim dedik ve e, Warren Buffett e, bu değer yatırımcısı zaten genelde e, nasıl hisse senedi seçiyor onlardan bahsetmek istedik.
Peki değer yatırımcılığı ne demek? Basitçe açıklayalım mı?
Yani değer yatırımcılığı aslında işte bir hisse senedinin piyasa fiyatı var. Bir de olması gereken gerçek değeri, içsel değeri diyoruz. Intrinsic value, işte fair value diyebiliriz. Fundamental value diyebiliriz. Bir de olması gereken değeri var. Aslında bu işte olması gereken intrinsic, içsel değeriyle gerçek değeriyle piyasa, piyasa değerini mukayese ediyorsun değer yatırımcılığında. Yani çok basitçe anlatıyorum. Dolayısıyla eğer bir hisse senedinin içsel değeri, olması gereken gerçek değeri e, piyasa değerinden daha yüksekse, atıyorum işte piyasa fiyatı yirmi T L, e, içsel değeri otuz T L. E, o zaman ne oluyor? E, bu hisse senedinin e, gerçek değeri piyasa değerinden daha yüksek. Dolayısıyla burada bir değer var. İşte değer yatırımcıları bu gibi durumları tespit ediyorlar. Yani piyasa fiyatının içsel değerinden daha düşük olduğu durumları tespit ederek bu hisse senetlerine belli kurallar ve ilkeler çerçevesinde yatırım yapıyorlar. Dolayısıyla gerçek değer yatırımcıları gerçek değerinden daha düşük hisse senetlerine yatırım yaparlar. Yani ucuz oldukları düşündükleri hisse senetlerine yatırım yaparlar. Ne dedik? E, hisse senedi yirmi lira piyasada borsa fiyatı ama içsel değeri, gerçek değeri otuz lira. E, dolayısıyla piyasada ucuz bu hisse senedini, buna yatırım yapıyorlar. Niye? Bunun arkasındaki varsayım ne? İşte piyasa fiyatının geçici olarak düşük kaldığı ve bu durumun piyasa tarafından henüz fark edilmediğini düşünüyorlar. Dolayısıyla piyasanın gözden kaçırdığı ucuz hisse senetlerini arıyorlar ve gerçek değerin zamanla fark edeceğini umuyorlar. Dolayısıyla değer yatırımcılığı uzun vadeli bir yatırım. Yani yirmi lira hisse senedinin piyasadaki fiyatı, e, içsel değeri otuz lira. Dolayısıyla belli bir süre sonra, genellikle bu uzun vadedir, hisse senedinin otuz liraya gideceğini umuyorlar. Temel mantık bu. Yani dolayısıyla hisse senetlerini e, şu andaki değerinden daha düşük fiyata satın almak, uzun vade el, elde tutmak, gerçek değerinde veya daha yukarıda da satarak aslında kar elde etmek olarak basitçe açıklayabiliriz değer yatırımcılığını.
Peki gerçek içsel değer nasıl bulunur?
E tabii şimdi burada en aslında e, en önemli konu da bu. E, burada bu adil değer diyoruz. Fair value, intrinsic value, fundamental value. Ondan sonra içsel değer, olması gereken değer ondan, e, nasıl bulunur? E, en önemli soru bu, nasıl bulunacak? Aslında e, değer bulunurken, yani hisse şirket değerlemesi yaparken e, genellikle böyle daha çok nicel değerleme, yani sayısal yöntemler anlaşılıyor. Doğru ama bu aslında nitel değerleme de var. Yani nitel değerleme dediğimiz e, nedir? Yani sayılarla yapılan bir değerleme değil, nitelikle ilgili yapılan bir değerleme. Bunu atlamamak lazım. Yani hem nitel değerleme hem de nicel değerleme yapmak lazım. Değer yatırımcılığında da bu hem nitel hem de nicel değerleme ikisi bir arada kullanılıyor. Yani bunlara bakacak olursak, yani nitel değerleme dediğim aslında e, qualitative valuation, nitel yani. Aslında burada sektörün dinamiklerine bakıyorsun, sektör analizi yapıyorsun, şirketin sektördeki pazar payına bakıyorsun, marka durumuna bakıyorsun, rekabet gücü var mı yok mu bakıyorsun, yönetimin kalitesi nedir, şirket kültürü, tarihi gibi birçok sayısal olmayan faktörler değerlendiriliyor bu nitel değerlemede. Bir de ondan sonra nicel değerleme var. Nicel değerlemede e, quantitative valuation aslında işte bu e, sayısal, yani finansal veriler ve sayısal yöntemler. E, şirketin işte finansal tablolarını, bilanço gelir tablosunu, nakit akım tabloları kullanarak belli finansal rasyolar aracılığıyla, değil mi? İşte bu teorik değerleme modelleri var. Ki bunlarla ilgili ben bir video çekmiştim, şirket değerleme modelleri diye. Ondan sonra isteyen e, yatırımcılar, ilgilenen e, yatırımcılar İntegral Forex e, T V'nin YouTube sayfasından iz, e, dinleyebilirler, tekrar izleyebilirler bu videoyu. Burada işte bu şirket değerleme e, modellerini anlatmıştım. İşte aktif bazlı değerleme olabilir, gelir bazlı değerleme olabilir. Yani discounted cash flow veya gereceli değerleme, e, relative valuation olabilir. Bu değerleme modellerini kullanılıyor. Ondan sonra şirketin olması gereken değeri, işte bu fair value, temel değeri veya içsel değeri, intrinsic value belirleniyor. Sonra ne yapıyoruz? İşte piyasa değeriyle mukayese ediliyor. Dolayısıyla işte hisse senedi ne kadar ucuz, ne kadar pahalı, ona göre yatırım yapılıyor. Nicel değerleme de bu. Tabii yani burada e, burada finansal veriler olarak nicel değerlemede işte şirketin satışları, net karı, nakit akışları, büyüme oranları, sermaye maliyetleri gibi sayısal nicel veriler kullanılıyor. Şirketin değeri belirlenmeye çalışıyor ama e, tabii şunu söylemek lazım. <clears throat> E, şirket bu, bu tabii bu şeyleri yaparken, nicel değerleme yaparken e, şirket değerleme e, modelleri tabii birçok varsayım içeriyor. Belli varsayımlara dayalı bunlar. Ee, dediğim gibi işte bunlarla ilgili zaten daha detaylı bir video çekmiştik. Ee, o videoyu isteyen, e, izleyenler tekrar izleyebilirler diyelim. Ee, yani değer yatırımcılığında da e, içsel değeri belirlemek için hem önce nitel değerleme yapılıyor, ondan sonra sonra da nicel değerleme yaklaşımları kullanılarak güçlü şirketler belirleniyor. E, dolayısıyla değer yatırımcılığı büyüme ve nakit akışına odaklanarak güçlü şirketlere aslında uzun vadeli e, yatırım yapmak bir anlamda. Yani temel ilkelerini söyleyecek olursak şöyle kısaca mesela içsel değer, işte demin söylediğim intrinsic value kavramı var burada. Bir şirketin içsel değerine, içsel değeri bulmak kolay bir şey değil. Hisse değerlemesi, şirket değerlemesi birçok varsayım içeriyor. Dolayısıyla varsayımlar değiştiği zaman değerleme de değişebilir. Farklı farklı modeller var. Ee, ama bu içsel değerle veya e, içsel değer farklı şirket değerleme e, yöntemleriyle hesaplanabilir. Ee, aslında çok temelde işte temel değer bir şirketin içsel değeri gelecekte ki, ki yaratacağı nakit akımlarının aslında bugüne indirgenmesiyle hesaplanıyor. Discounted cash flow, tabii farklı farklı modeller de var. Ee, onu da söyleyeyim. E sonra e, güvenlik marjı diye bir şey var. Bundan daha detaylı bahsederim ama aslında değer yatırımcıları buna da bakıyorlar. Nedir güvenlik marjı? Aslında piyasa fiyatı ile içsel değerin arasındaki fark. Yani demin söylemiştim. Şimdi kaç lira demiştim örnek? E, yirmi lira demiştim hissenin piyasa fiyatı. Ondan sonra değil mi girişli örnekte? E, ama içsel değeri otuz lira. Ondan sonra işte ikisi arasında ne kadar fark var senin? on lira. İşte bu güvenlik marjı. Hatta on bölü yirmi, yani yüzde elli bir burada bir güvenlik marjı var. yüzde elli bir ucuzluk var. Yani hissenin olması gereken değerden daha düşük fiyatta borsada işlem gördüğünde hisseyi alırlar. Yani sen bir hisseyi içsel değerleme, işte şirket değerleme metoduyla yaptın. E, yirmi lira buldun değerini. İyi bir şirket, güçlü bir şirket ama borsada piyasa fiyatı da yirmi lira. O zaman burada bir e, güvenlik marjından e, veya e, bir şeyden bahsedemeyiz. Yani bir ucuzluktan bahsedemeyiz. E, o zaman değer yatırımcıları işte burada güvenlik marjı olan, yani e, içsel değerin, e, borsadaki fiyatın içsel değerden daha düşük olduğu durumlarda e, hisse senedini alıyorlar e, değer yatırımcıları. Burada demin de söyledim. E, inandıkları şey de değer yatırımcılarının piyasa zaman zaman diyorlar ki hisseleri yanlış fiyatlandırırlar diyorlar. Çünkü niye? Piyasa psikolojisi var. Kısa vadeli piyasa hareketleri veya psikolojik faktörler değil mi? Hisse senetlerinin fiyatlarını geçici olarak değil mi çok yükseltebiliyor veya veya aşırı düşürebiliyor. İşte bu tür bu yanlış fiyatlamalar sırasında devreye giriyor değer yatırımcıları. E bir de en önemlisi burada uzun vadeli yaklaşım var değer yatırımcılığında. Değer yatırımcıları hisseleri uzun vadeli yatırım yaparlar. Öyle kısa vadeli yatırım yapmazlar. Hisselerin gerçek değerine ulaşması için zamanın geçmesi gerekebilir ve bu süreçte tabii sabır gerektirir yani. Değer yatırımcılığı kısa vadeli piyasa hareketlerinden uzaktır. Şirketin temel özelliklerine dayanır. Spekülatif hisse senetlerine ne yapmaz? Yatırım yapmaz. E, avantajları ne değer yatırımcıların? Aslında büyüme hisselerine göre, e, yatırım yapanlara göre tabii daha düşük risk alıyorlar. Sonuçta temeli sağlam, işte karlılık, nakit akışı yaratma beklentisi yüksek olan hisse senetlerine güvenlik marjı da kullanarak yatırım yaptıkları için büyüme hisselerine göre bu sefer değer e, yatırımcıları e, daha daha bir miktar daha düşük risk alırlar. Ama dezavantajı da ne? Tabii uzun vadeli yatırım olduğu için sabırlı olmak lazım. Kısa vadede getiri olmayabilir. Hatta kısa vadede kaybettirebilir kısa vade için. E, aynı zamanda diğer bir dezavantajı da en önemlisi bence hatalı analiz riski var, riski var burada. Yani içsel değer doğru hesaplanmıyorsa, hesaplanmadıysa e, bu da en önemli dezavantajlarından bir tanesi diyebiliriz.
Peki dünyanın en başarılı yatırımcıların, yatırımcılarından biri olarak bilinen Warren Buffett kendisi de değer yatırımı yaklaşımını benimsiyor. Sizce hisse senedi se- seçerken nelere dikkat ediyor? Hisseleri nasıl seçiyor?
Evet, yani şimdi Warren Buffett tabii e, dünyanın değil mi en önemli e, yatırımcılarından ve bu konuda e, başarılı olmuş en önemli insanlarından bir tanesi. E, yıllardan beri yatırım yapıyor. E, dolayısıyla e, Warren Buffett'ın e, hisse senedi seçerken nelere dikkat ettiği tabii ki çok önemli. E, yani önce tabii şunu söyleyelim, öyle tabii e, herkesin e, işte demin söylediğim gibi işte bir hisseyi üç liradan alayım, otuz liradan kısa vadede satayım. Tabii ki yok böyle bir şey. E, Warren Buffett da bunu yapmıyor. Öncelikle onu söyleyelim. E, ama tabii Warren Buffett'tan önce bence burada e, Benjamin Graham'dan bahsetmek lazım. Çünkü e, Benjamin Graham'ın aslında Buffett'ın hocası ve bu değer e, yatırımcılığının da e, babası olarak bilinir. İşte bir Intelligent Investor diye bir kitabı vardır. Bu e, kitabında anlatır bu yatırım stratejisini. Warren Buffett da işte Graham'ı, e, e, Benjamin Graham'ın öğrencisi olarak e, bu stratejiyi, değer stratejisini benimsemiştir. Genellikle değer hisselerine yatırım yapar ama büyüme hisselerine de yatırım yapmaz diyemeyiz. Warren Buffett'ın e, yatırım yaptığı büyüme hisseleri de var ama genellikle değer hisselerine yatırım yapar. Değer hisse, değer yatırımcıları kullanılır. İşte çok büyük bir holdingi var. Berkshire Hathaway. İşte burada uzun vadeli yatırım yapıyor. E, burada hisse senedi seçme e, kriterleri ne? Birincisi Warren Buffett diyor ki ya İş modeli nedir diyor. Bu şirket hangi sektörde faaliyet gösteriliyor? Anlaşılabilir bir iş modeli var mı? İş modeli basit mi, kar- karmaşık mı? Şirketlerin iş modellerine de bakıyor. İzleyebileceğiniz ve anlayabileceğiniz bir işe yatırım yapın diyor. Gelecekte iş mi, bu iş modeli gelecekte de çalışır mı? E, faaliyet gö- gösterdiği sektörün ve sektörün durumunu iyi anladığı şirketlere, iş modelini iyi anladığı şirketlere e, yatırım yapıyor. Birincisi bu, bence önemli. İkincisi şirketin hissenin reka- rekabet avantajı var mı? Yani şirketlerin e, sürdürülebilir bir rekabet avantajına sahip olup olmamadığına önem veriyor. E, uzun vadede rakiplerine karşı bir avantajı var mı? Bu gelecekte varsa bu tabii gelecekte de başarılı olma şansı daha yüksek olur. Bu tabii bu avantajlar ne olabilir? Marka gücü, marka değeri olabilir, şirketin patentleri, inovasyonu olabilir, şirketin sektördeki pazar payı gibi unsurlar olabilir bunlar. E, dolayısıyla rekabet avantajı olan şirketlerin uzun vadede piyasa hakimiyeti sürdürmesi ve kâr marjlarını koruması daha olasıdır. Bakın bunlar hep nitel değerleme. Yani dedim ya başta Warren Buffett'ta yani değer yatırımcılığında ne var dedik? Hem nitel değerleme hem nicel değerleme. Bak önce nitel değerleme neye baktı? Anlaşılabilir iş modelleri var mı yok mu? İş modeli nasıl? Bu bir nitel değerlemedir. İkincisi şirketin rekabet avantajı var mı yok mu? E, şirketin e, marka gücü, marka değeri, patentleri, inovasyonu ne durumda? Sektördeki pazar payı ne durumda? İşte bu da bir nitel değerlemedir. Sonra üçüncüsü yönetime bakar. Bak bu da nitel değerleme. Önce nitel değerleme yapıyor yani sayısal nicel değerlemeden önce. İyi bir yönetim var mı? Yönetim kalitesi nasıl? Etkili ve dürüst iyi bir yönetimle yönetiliyor mu şirket? Uzun vadeli hedeflere odaklanıyor mu? Ondan sonra hisse sahiplerinin çıkarını yönetim koruyor mu? Korumuyor mu? Bunlar çok önemli. Yöneticiler kısa vadeli kazançlar yerine uzun vadeli istikrarı hedefleyen yönetimler mi var? E bunlar önemli. Mesela ne oluyor bazı hisselerde? Örnek vereyim, imtiyazlı hisseler oluyor. E, şimdi yatırımcı adi hisse senetlerine sahip. E, şirket kar açıklıyor, temettü dağıtılacak. E, yönetim biraz böyle e, adi, e, hissedarların çıkarını korumuyorsa tüm temettüyü kimler alıyor? İmtiyazlı hisse senetleri alıyor. E, adi hisse senetlerine bir şey kalmıyor borsa yatırımcısına. İmtiyazlı hisse senetleri var mı yok mu? Yönetim kalitesi çok önemli. Bu da nitel değerleme. Ondan sonra artık Warren Buffett nicel değerlemeye geçiyor. İçsel değere odaklanıyor. İçsel değerin ne olduğunu söyledik işte. Piyasa fiyatı ile içsel değer arasındaki farkı arıyor. E, İçsel değeri de genellikle de farklı değerleme metotları var. İşte anlatmıştım önceki videolarda şirket değerleme modellerinde ama genel, genelde işte e, gelir bazlı yaklaşım, income based e, valuation dediğimiz D C F, Discounted Cash Flow, yani gelecekteki nakit akışlarını, şirketten sağlanması beklenen gelecekteki nakit akışlarını, farklı nakit akımları olabilir. Bunlardan bahsetmiştim. Firmaya serbest nakit akımları, öz sermaye serbest nakit akımları, bunları bugüne indirgerek e, şirketin veya şirketin öz sermayesinin olması gereken içsel değerini hesaplıyor. E, eğer işte bu, eğer piyasa fiyatı içsel değerin altında ise bir alım fırsatı Warren Buffett için. E sonra tabii şirketin işte finansal durumuna bakıyor. Yani bu hem içsel değeri şey yaparken, e, odaklanırken şirketin finansal durumu nasıl? Bu da nicel değerleme. İşte mali sağlamlılığı olan, temel analizi iyi olan şirketlere yatırım yapıyor. Yani bu içsel değere odaklanırken güçlü ve bilanço finansal oranları var mı? Yüksek servet nakit akışları yaratıyor mu? Yüksek büyüme beklentileri var mı? Riski düşük olan değer yaratan şirketlere yatırım yapar. Zaten böyle şirketlerin değeri de ne olur? Yüksek nakit akışı yaratan, büyüme beklentisi yüksek olan, riski düşük olan şirketlerin değeri de zaten otomatikman yüksek olur.
Karlarını istikrarlı bir şekilde arttırıyor mu? En önemli Warren Buffett'ın bazı oranlar da vereyim mesela kullandığı. Mesela Return on Equity, bunu da başka bir videoda anlatmıştım. Öz sermaye karlılığı, hatta Türkiye'deki borsaları nasıl hesaplanır? Hesapladık değil mi güncel olarak? Ondan sonra e, ve aynı zamanda sıralamıştık galiba Türkiye'deki şirketlerin öz sermaye karlılıklarını. Öz sermaye karlılığına bakıyor. Veya sermaye return on invested capital'a bakıyor. Sermaye getirisi yüksek mi değil mi, değil mi? Öz sermaye karlılığını neyle mukayese ediyorduk aslında? Öz sermaye getirisini öz sermaye maliyetiyle mukayese ediyorduk. Return on invested capital, o da mesela ağırlıklı ortalama sermaye maliyetiyle mukayese edilir. Bunlardan yüksek mi düşük mü? Onlara bakıyor. Karlılık yani getiriden ne olması lazım? Yüksek olması lazım. Öz sermaye getirisi, öz sermaye maliyeti, karlılık getiriden diyorum. Yani öz sermaye karlılığı öz sermaye maliyetinden ne olması lazım? Yüksek olması lazım. Veya ne işte sermayenin getirisi, return on invested capital'da e, yatırılan sermayenin getirisi de bu sefer ağırlıklı ortalama sermaye maliyetinden yüksek olması lazım. Bunlara bakıyor. Borçluluğu tabii çok yüksek borçluluk istemiyor. Borçluluğu düşük olan hisseleri genelde e, tercih ediyor. Dolayısıyla yüksek borçlanma olmadan yüksek öz sermaye karlılığı elde edebilen genelde şirketlere yatırım yapmak ister. E, yüksek borçlu, borçlu olan şirketlerden genelde kaçınır. Yani işte içsel e, değer bulunurken, şirket değeri bulunurken tabii ki işte bu finansal durumu güçlü mü değil mi, demin söylediğim rasyolarında çok fazla önemi var. E ondan sonra işte bu güvenlik marjına geçiyor. Yani bir şirketin ucuza almak istiyor bir şirket. Yani bir şirketin içsel değeri e, on T L, e, piyasada da on T L. E, burada bir güvenlik marjından bahsedemeyiz. Ucuz, ucuza alamayız. Öyle değil mi? Dolayısıyla şirketleri gerçek değerinden daha düşük bir fiyatla satın almaya çalışıyor. Aslında bu güvenlik marjından ilk bahseden yine dediğim gibi e, Warren Buffett'ın hocası Benjamin Graham, Graham'ın. <coughs> Ama hala bu çok yıllar önce tabii ki. Güvenlik marjı önemli. E, mesela bir daha örnek verelim. Mesela bir şirketin içsel değeri on T L, hisse senedi piyasada yedi T L olsun. E işte burada bir güvenlik marjı var değil mi senin? Ne kadar? üç T L değil mi? E, on lira üstünden yüzde otuz bir, üç bölü on, yüzde otuz bir e, güvenlik marjı oluyor. Dolayısıyla bu güvenlik marjı e, ne kadar e, yüksekse değil mi? İçsel değer ile piyasa arası, piyasa fiyatı arasındaki fark ne kadar yüksekse o zaman beklediğin getiride ne oluyor? O kadar yüksek olmuş oluyor. E bir de tabii uzun vadeli yatırım stratejisi var Warren Buffett'ın değil mi? Uzun vadeli bir yatırımcıdır Warren Buffett. E, çok uzun yıllar tutar hisse senetlerini. Değer yatırımcılığı da zaten uzun vadelileri. Spekülatif yatırımlardan uzak durur. Kısa vadeli piyasa hareketlerine, trend tahminlerine göre değil, şirketin temel değerine odaklanır. Bu dolayısıyla sabır gerektirir, disiplin gerektirir. Uzun vadeli temellere dayalı bir yatırım anlayışını ön planda tutuyor Warren Buffett. Berkshire Hathaway'deki başarısı da aslında bu yatırım anlayışına bağlı. Yani dolayısıyla değer yatırımcılığı e, piyasadaki içsel değerine, değerine göre işte düşük kalmış hisse senetleri, hisse senetlerine e, uzun vadeli sabır ve disiplinle yatırım yapmayı gerektiriyor. Demin bahsettik, çoğu yatırımcı Çok kısa sürede, değil mi? Üç başına, üç katına, beş katına çıkacak hisse senedi arıyorlar. Sonra sağdan soldan, sosyal medyadan duydukları hisse senetlerine doğru düzgün ne iş yaptıklarını <laughs> bilmeden yatırım yapıyorlar. E bu yatırım değil zaten, değil mi? Sonunda hep hüsran oluyor. Böyle yatırımcılık olmaz, değer yatırımcılığı da hiç olmaz. Sonu da tabii ki hep hüsran oluyor.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.